Merhaba. Bugün sizi doğanın sessiz, mütevazi ama güçlü bir şifa kaynağıyla tanıştırmak istiyorum. Prunella vulgaris. Latince adıyla Prunella vulgaris, İngilizce'de self-heal yani kendini iyileştiren ot olarak biliniyor. Birçok yerde heal all diye de geçiyor. Yani bir anlamda her derde deva. Biz Türkçe'de bu bitkiyi daha çok yara otu adıyla biliyoruz ama bazı yörelerde dağ eriği otu, gelincikleme otu gibi isimlerle de anılıyor. Peki neden bu bitkiyle başlıyoruz bu ilk programımıza? Ben çok düşündüm neyle başlayayım diye. En çok kullandığım mı, en faydalı olan mı? En sonunda tesadüfen rastladım. Evet, kendi kendini iyileştirme fikri. Kendi kendini iyileştirme fikri bana bu programda Prunella vulgaris'i getirdi. Bu mottomuz ve binlerce yıldır halk hekiminde kullanılan güçlü bir bitki olması nedeniyle bana Prunella vulgaris'i ilk programın konuğu yapmama sebep oldu. Nasıl bir bitki bu? Genellikle 5 ila 30 santim arasında boyu değişiyor. Menekşe rengiyle lavanta mavisi tonunda çiçekler açıyor. Ve çiçekleri Mayıs'tan Eylül'e kadar devam ediyor. Hepimiz bunları kesin bir yerlerde karşılaşmışızdır. Özellikle nemli bölgeleri seviyor. Dere kenarlarında, orman içlerinde yaygın olarak görülüyor. Önceleri sadece kuzey yarımkürede rastlanırken artık güney yarımküreye de yayılmış durumda bu bitki. Her yerde kolaylıkla bulunabiliyor. Peki nerede kullanıyoruz biz bunları? Adı üzerinde yara iyileştirmek için, boğaz iltihaplarını hafifletmek için, hatta ateş düşürmek, lenf bezi şişkinliklerini indirmek, uçuk virüsü, faranjit gibi durumlarda hem içten hem dıştan semptomları gidermek ve iyileştirmek amacıyla kullanılıyor. Evet, etken maddelerinden de bahsedelim. Rozmarinik asit, antioksidan ve antiviral, flavonoidler, bağışıklık destekleyiciler, triterpenler hücre yenilenmesini sağlıyorlar ve tanenler de yaraların kapanmasına yardımcı oluyorlar.
Evet, bu şifalı, bu mucizevi bitkiyi biz nasıl kullanacağız? Nasıl faydalanacağız bundan? En çok kullanımı benim de yaptığım gibi şöyle birkaç dal ya da birkaç parça çiçeği bir bardak sıcak suda 5-10 dakika bekleterek çay olarak içmek. En yaygın kullanımı. Sonra tentür yapılabiliyor, alkolle hazırlanıyor ve birkaç damla bunu bir yerlerde kullanabiliyoruz damlatarak. Bir sürü marketlerde, Amerika'da burada merhem olarak satılıyor. Özünü çıkartıyorlar. Çiğ olarak yenilebiliyor. Çünkü içinde A, C ve K vitaminleri bolca var. Salatalara, çorbalara eklenebilir. Hatta çiçek ve gövdeden zeytin yeşili boya elde ediliyor. Bu da bana çok ilginç gelmişti. Başka bitkilerle de karıştırabiliriz bunu. Tadını, etkisini artırmak, farklı amaçlarla diğerleriyle desteklemek için. Örneğin melisayla sakinleştirici etki alabiliriz. Aynı sefa bitkisi, mürver çiçeği, zencefil, nane, bunlar hem tadını hoşlaştırır hem de bir takım farklı etkiler sağlayabilir. Yani antibakteriyel, antiviral, antiseptik, antienflamatuvar, lenfatik destekleyici özellikleriyle gerçekten şahane bir bitki. Kore ve Çin tıbbında uzun yıllardır kullanılıyor. Guatr'da, ödemde, ödem attırmada ve birçok hastalığın tedavisinde yaygın olarak Prunella vulgaris'ten faydalanabiliyorlar. Evet, hepimiz belki bir orman yürüyüşünde, bir dere kenarında yürürken onun sağından solundan üzerinden fark etmeden geçmiş olabiliriz. Aslında bize Prunella vulgaris çok net olarak şunu söylüyor. Şifa yanı başınızda. Yeter ki görebilin. Evet, doğanın şifa esintisinden hepinize hoşça kalın diyorum ve bizimle kalın diyorum.